Bugün sizlerle birlikte yeniden Brawl Stars oynuyorum. Ee, oynamayalı uzun süre oldu. Neyse, şimdi Brawl Stars'ta boss savaşı oynayacağım. Ben zorluk çılgın ikiye geldim. <laughs> Birazcık fazla oynadım. Ne yapayım? Ve zorluk çılgın ikiye oynayan hala kişiler varmış. Bakayım. Evet arkadaşlar, Max'e kostüm de aldım. Şöyle birazcık açayım sesi isterseniz. Al. Bak şöyle bir şey varmış arkadaşlar. Hiçbir işe yaramadı. Purple time. Aa! İlk güç küpü düştü. Hayır! Öleceğim. Aa! Ya ben orada gitmiştim ya, internet ya. Bozuk internet bu. Evet, ben doğana kadar evet arkadaşlar doğdum. Gel kanka. Ulti zamanı. Limanı. Ziraat Bankası. Hayır. Ya ben nasıl ölüyorum ya? Hile yapıyorlar arkadaşlar. Hile yapıyorlar ya. Ya ben nasıl öldüm ya? Sesime ne oldu kız? Evet arkadaşlar, doğuyorum. Bakayım. Oo. Bir dakika olmuş mu?
Turbo time.
Hadi. Bakın arkadaşlar, öfkeleniyor. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ayva yedik.
Turbo time. Who did that?
Evet arkadaşlar. Şimdi bu boss'u, aa, güç gücü çıktı içinden. Sanki hiç su görmemiş bir insan gibi tepki vermekse. Hayır! Ya ben nasıl öldüm ya? Saymıyorum ben bunu. Arkadaşlar doy doy öldük. Ay utandı. Utandı bu. Neyse. Arkadaşlar kazanacağım dedim. Galiba kör noktaya geldim. Neyse, bir kere de hesaplaşmada Max değil, e, Mandy. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'a Larry ile Lawrie karakteri geldi. İşte bunlar. İşte bunlar arkadaşlar, bakın. Larry ile Lawrie. Neyse. Bir maç kazanayım da bir şey açayım. Star hediyesi. Star hediyesinden ne gelecek acaba? Dur daha sen kazandın mı ki? Kazanıyorum ama.
Komik mi? Hayır, öleceğim ha. Neredesin sen? Ölmüyor da. <laughs> Ha. Çık kız. Oh, işte böyle tek yersin. Evet. Şu anda bir çıkma, çıkmıyor. Aa, seni şimdi lime lime. Seni şimdi hüngür hüngür ağlatacağım. Hayır. Abla saygılar ya. Ya ama ya hile var ya. Hile ya. Evet. Oo, şimdi bastım. Bastım, bastım. Hiçbir şey çık. Ya videoda da bir şey çıksın ya. Mandy uğursuz geldi. Şimdi Edgar'la. Aa. Edgar'a bak. Oo, bir tane daha çıktı. Basıyorum. Ee. Oo, destansı. Ya bu ne ya? Destansı da fıs çıktı. Neyse arkadaşlar. Şimdi neye oynayalım? Ee, temizlik. Temizlik iyidir ya. Temizlik iyidir ya. altı saat oyuna girmeyi beklersek akşam olması muhtemel bir şey. Oh, sonunda. Evet arkadaşlar. Şimdi grup size söylüyorum. Bak Spike, sen bunları yersin. Oha, bir Edgar daha var. Edgar, şimdi seni lime lime hüngür hüngür ağlatacağım. Aa, ağladı bile. Neyse. Surge, sen hayırdır benim arkadaşı dövmek? Da kendini bir şey sanıyor ya. Hayır, öleceğim. Hayır. Hile yapıyor. Hile yapıyor. Bu hayırdır? Oo, ne güzel de öldürdüm Edgar'ı. Eyüp Pan. Eyüp. Hayır. Uzak dur benden. Uzak dur benden Edgar. Crow, seni ben öldürdüm. Evet. Oo, ne oluyor şu anda? Bakın şu Edgar da lime lime doğru artık arkadaşlar. Hayır. <laughs> Birazcık fazla mı vardım ben ya? Evet arkadaşlar, şimdi double tekrar dört puan.
Hayır. Rusça'da ne yapıyorsun demek. Rusça. Evet, can da olsun. Aa! Ne oldu lan? Edgar. Oo, oyun tersine. Oo, bakın beni nasıl da gösteriyorlar. Bu ne ya? Oyunu hangi taraftan izledik biz ya? Colt ne alaka? Hadi ben de tekrar oynayayım. Colt sen de tekrar oyna. Colt bence sen yapamazsın. Ne? Herkes çıkmış. Sen de çık. Evet arkadaşlar, bu arada Leon'u açacağım. yüz seksen iki elmas keşke havadan gelse. Ben de bunlar nasıl yok ya? Git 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 git. Oh oh oh. Bolca bolca oh. Neyse arkadaşlar. Bir de dükkana girelim. Girmiştik ama neyse. Aa, beş tane kredi hediyesi. Oo. Kostümler. Bir de benim elmas sayısı. Ee, şimdi de bir kere elmas kapmaca. Elmas kapmacada hiç iyi değilim. Hangi karakteri alsam? Bence bu iyi. Ya yenileceğiz ya. Ben elmas kapmacada hiç iyi değilim ama. Öf, yenileceğiz ya. Ay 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 doğru. Evet arkadaşlar. Ya internet. İnternette çok donuyor ya. İnternet. Alo. Urra, dal ortaya, dal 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 dal. Ya nasıl öldürdünüz beni ha? Aha öldü. Oha. Cana bak. Oha, canım kaç kaldı? Ben nasıl ölmedim? Bu internet de çok zorluyor ya. Gelin şimdi. Sizi. Seni hüngür hüngür ağlatacağım kul. Oh. Oha, elmasa bak, elmas sayısı. Elmas sayısı halis mi? Hayır. Uzak dur benden Crow, sakın bana ulti atma. Crow sen kaşınıyorsun ama. Sen kaş kaşıdı. Kaşıdı ben kaşıdı. O kaşınıyor ama ben kaşıdım. O kaşınıyor ama beni kaşıdı.
Şimdi arkadaşlar. Oo! O neydi ya? Biri beni fırlattı. Gel bakayım buraya. Aa! Ya ben nasıl ölüyorum ya? Arkadaşlar elması kaptırmayalım onlara. Evet. Max'i koruyalım. Hoş. Hop. Kanka ben öldüm, siz kurtarın artık.
Back on the grind.
Ve işte bu. He he ondan oynan aynen. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Yani ben oynarken eğlendim. Ee, siz de eğlenmişsinizdir umuyorum ki. Ee, videoya like atın. Beğendiyseniz abone de olun. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, sağlıklı kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.